Arkadaşlar merhaba. sekiz Mayıs iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şimdi bazı hisselerin analizlerini hızlı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yani indikatörlerin son güncel durumuna bakacağız arkadaşlar. Şimdi Tüpraş, Tüpraş'ta şurada görüyorsunuz şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama. Burası güzel bir destek olarak çalışmış. Buranın altına hisse sarkmamış arkadaşlar. Hangi günden itibaren? iki Mayıs'tan itibaren buranın altına sarkmamış. Tüpraş'ta bu şu anda günlük grafik arkadaşlar. iki yüz günlük hareketli ortalama altmış üç nokta doksan beş T L'den geçiyor. Hissede altmış dört doksanda yüzde iki nokta yetmiş yedi düşüşte kapattı. Şimdi Wave Trend günlük grafikte şurada olumlu bir sinyal vermiş. Fisher dönüşümü osilatörü de Tüpraş'ta olumlu sinyal vermiş arkadaşlar. Yani geçmişe baktığımızda şu yeşil çizgiyi görüyorsunuz. iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına hisse kolay kolay sarkmıyordu. Ne zaman en son? Şurada on iki Kasım iki bin yirmide iki yüz günlüğün altındaydı. Burada yani on iki Kasım iki bin yirmiden itibaren iki yüz günlüğün altına sarkmamıştı. Şu anda bu bölge destek olarak çalışıyor gözüküyor. Günlük grafikte Wave Trend ve Fisher olumlu. Bir de haftalık grafikte bakalım. Haftalıkta baktığımızda bu iki indikatör bayağı alt seviyelerde. Esasında Fisher'e baktığımızda arkadaşlar geçmişte şu anki seviyeleri ne zaman görmüş? iki Ağustos iki bin yirmi birde bu seviyeleri görmüş. Oradan sonra da hisse zaten yukarı yönlü hareket etmiş. Şu aşamada Wave Trend'de Fisher'de olumlu değil ama Fisher bayağı alt seviyelere yanaşmış arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyebilirim. Petkim'e bakalım. Petkim'de de şu anda günlük grafiği açtım. Günlük grafikte şu anda Wave Trend olumlu değil. Fisher dönüşümü osilatörü de şu aşamada olumlu değil arkadaşlar. Petkim'de iki yüz günlük hareketli ortalama on dört yetmiş sekizden geçiyor. Hisse şu anda on iki on sekizden fiyatlanıyor. yüzde bir nokta dört Cuma günü hisse düşmüş. Şöyle geçmişe baktığımızda şurada mesela şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Ne zaman? Tarih beş Temmuz iki bin yirmi ikide iki yüz günlüğün altına sarkmış. Sonra on dokuz Temmuz, yani yaklaşık iki hafta işlem günü olarak da sizlere net olarak söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz günlüğün altına, yani yedi işlem günü iki yüz günlüğün altında fiyatlanmış. Sonra iki yüz günlüğün üstüne atmış. Şu aşamada da şöyle bakıyorsunuz tarih olarak on dokuz Nisan'da iki yüz günlük hareketli ortalamanın altına sarkmış. Yani diyelim Böyle bir firmaya yatırım yapacaksınız. Şöyle yüksekte mi yoksa düşükken mi bunu bir düşünün arkadaşlar. Tabi burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Ama hisseler çıkarken değil, yani uzun vadede düşünenler için diyorum. Şirkete odaklanın arkadaşlar. Fiyattan ziyade şirkete odaklanın. Böyle de düşüşler bence uzun vade düşünülen firmalarda güzel alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda haftalıkta da görüyorsunuz Fisher ve Wave Trend olumlu değil ama bayağı alt seviyelere gelmiş arkadaşlar. Kap haberlerine bir bakalım arkadaşlar. Kap'ta şu anda saat dokuz otuz altı. M L P Sağlığın payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi paylaşılmış. Ata Portföy'ün pay alım satım bildirim haberi var. Konfrut Gıda'nın payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Kardemir'in payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var. Şimdi Kardemir'e bir bakalım arkadaşlar da Kardemir ne yapmış? Haber şu: yönetim kurulu şirketimizin pay piyasasında sağlıklı fiyat ve miktar hareketlerinin oluşumu ve fiyat istikrarının desteklenmesi suretiyle yatırımcıların korunması amacıyla şirketimiz Kardemir A, Kardemir B ve Kardemir D paylarına ilişkin otuz dört milyon iki yüz bin T L nominal değerli paya kadar geri alım yapılmasına, geri alım programı için ayrılan kaynağın azami yedi yüz elli milyon T L olarak belirlenmesine, geri alım programı ve kapsamında yapılacak işlemler hakkında bilgilendirmenin düzenlenecek ilk olağan genel kurul toplantı gündemine alınarak genel kurulda pay sahiplerinin bilgisinin sunulmasına, geri alım programı kapsamındaki işlemlerin karar tarihinden itibaren iki yıllık süre içerisinde gerçekleştirilmesine karar verilmiş arkadaşlar. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı yedi yüz elli milyon T L. Geri alıma konu pay sayısı da otuz dört milyon iki yüz bin adet paymış arkadaşlar. Yönetim kurulu karar tarihi beş Mayıs iki bin yirmi üç. Bu haberle alakalı önümüzdeki süreçte KAP'ta yeniden bir haber paylaşıldığında bunu kanalda sizlerle paylaşacağım. İndeks bilgisayarın geri alım kararı kapsamında bir payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi paylaşılmış bugün saat sekiz otuz üçte. Bir de Aztek Teknoloji'nin bir özel durum açıklaması var. Buna bir bakalım arkadaşlar. Mağaza açılışı diye belirtilmiş. Şirketimizin İstanbul İstinye Park ve İzmir İstinye Park'ta olmak üzere iki yeni mağazasının açılışı için kira sözleşmesi imzalandı. iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde duyurulmuştu. İstanbul İstinye Park mağazamızın açılışı altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılmıştır. Yeni mağazamızda Aztek Teknoloji'nin distribütörlüğünü yaptığı J B L ve diğer markaların ürün satışı yapılmakta olup bu açılışla beraber mağaza adedimiz dörde yükselmiştir.
İzmir İstinye Park mağazamızın açılışına ilişkin çalışmalar tüm hızıyla devam etmekte olup iki bin yirmi üç yılının ikinci çeyreğinde açılması planlanmaktadır diye belirtilmiş. Bir Aztek'e bakalım arkadaşlar. Bu Aztek'i de ben uzun vade için beğeniyorum arkadaşlar. Ben iyi yerlere geleceğini düşünüyorum uzun vade için. Şimdi Aztek'e baktığımızda günlük grafik var arkadaşlar. Wave Trend ve Fisher. Fisher olumlu olmak üzere. Wave Trend şu aşamada olumlu değil arkadaşlar. Bir Aztek'te haftalığa bakalım. Haftalıkta Fisher şu aşamada olumlu değil arkadaşlar. Aztek'te işte on dört otuz yedilerden bir çıkarmışlar hisseyi otuz sekizlere. Şu anda hisse yirmi üç yirmi ikide. Cuma günü hisse yüzde beş nokta sekiz yükseliş kaydetmiş arkadaşlar. Yani günlük grafik Fisher bir olumlu sinyal vermiş. Wave Trend'de belki bugün bakacağız arkadaşlar. Şu aşamada olumlu değil ama olumlu olabilir. Şöyle bir Bollinger'e bakalım. Bollinger'de şu orta çizginin yukarı yönlü geçmesi lazım. Kısa vade için en azından. Orası da şu anda yirmi dört altmıştan geçiyor arkadaşlar. Yani buraya geçilirse şu Bollinger Band'ın üst çizgisi de yirmi sekiz seksen ikide, yani şu anki fiyattan itibaren yüzde yirmi dört bir potansiyel gözüküyor. Tabii şu turuncu çizgi yirmi dört altmış yukarı yönlü geçilirse arkadaşlar. Bir de Kardemir'e bakalım. Kardemir'de Kardemir'de de iki yüz günlük hareketli ortalamaya da bakalım. Onu yeşile boyayayım arkadaşlar da. Evet, Kardemir D'de şu yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama şu anda on beş altmıştan geçiyor. Kardemir D'de orada iki yüz günlük hareketli ortalama yirmi sekiz Nisan'da aşağı yönlü kırıldı. Şu anda ise on üç kırk ikide fiyatlanıyor. yüzde bir nokta dokuz Cuma günü düşüşle kapatmış. Günlük grafikle şu Fisher ve Wave Trend olumlu değil ama olumlu olmak üzere. Bir de haftalığa bakalım. Haftalık grafikte şu iki indikatör Wave Trend'de Fisher'de olumlu değil arkadaşlar. Yani hissenin daha önce yükseliş kaydetmeye başladığı şurada görüyorsunuz. İki indikatörde olumlu sinyal verdiğinde on beş Ağustos iki bin yirmi ikiymiş. O zaman hissenin fiyatı on doksan dörtmüş. Buradan itibaren hisse en azından bu iki indikatör şurada olumsuz sinyal verene kadar, yani şuraya kadar yüzde seksen dört çıkmış. Kaç günde? yüz yetmiş beş günde. Şu anda hem Wave Trend hem de Fisher haftalıkta olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Evet, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanalda genelde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.